Önümüzde ilk olacak şey az önce de söylediğin gibi 7 Eylül ay tutulması. 7 Eylül ay tutulmasında ve 21 Eylül güneş tutulması var ondan sonra. Bu iki tutulmada istiyorsan ayrı ayrı, istiyorsan birleştirerek genel hayatlarımızda bu tutulmalar bizi nasıl etkileyecek? Önce şöyle istiyorsan kısaca onları bir toparlayalım.
Şimdi ay tutulması ve güneş tutulması hayatımızın bir bölümünü kapatıyor. Milattan önce, milattan sonra gibi de düşünebiliriz. Veya hayatımızın belirli zamanlarında dönüşümler vardır. O dönüşümler, kırılma noktalarımız vardır. Oralarda herkes bir level düşer veya yükselir. Yaşadığı hayatın bilançosuna bakılır. Biz şimdiye kadar neler yaptık, neleri yapamadık, nerelerde hatalarımız oldu. Onları tamir etme özelliği de sunar bize ya da yaptığımız haksızlıklarla birlikte ödeyeceğimiz borçları da gösterir. Yani biz günahlarımızı da sevaplarımızla birlikte karşılaşacağımız bir dönemin içindeyiz. Herkes kişisel olarak şapkasını masasının üzerine koysun, elini başının içine alsın. Ben nerede hata yaptım, nerede haksızlık yaptım? Şu anda evren bana gösteriyor, ben bu hatalarımı kabul ediyorum. Dünyadan ya da kendimden özür diliyorum veya kime haksızlık yaptıysam özrümü kabul et diye evrene dua gönderebilir. Eğer kesinlikle hayata çok güzel şeyler yapmışsa gelecek olan ödülleri de sevgiyle kabul edebilir. Yani bir dönüm noktasındayız. Bir hani deriz ya, bir varmış bir yokmuş, bir varız bir yokuz durumuna gelmiş durumdayız.